Değerli dostlar, yeni bir Kalbini Sev programıyla karşınızdayız. Ne diyoruz? Profesör Doktor Ahmet Karabulut ile Kalbini Sev diyoruz ve e, her hafta yeni bir başlıkta karşınıza çıkmaya gayret gösteriyoruz. Böyle kafanızda takılan soru işaretleri oluşturan konuları biz burada işlemeye çalışıyoruz. Sizin de kafanızda böyle soru işareti oluşan bazı konular varsa, daha önce işlemediğimiz konular varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Bugün ne konuşalım istedik? Bugün biraz beslenme konuşalım istedik. Yumurtadan bahsedelim istedik. Gerçekten hani yumurta e, kitabımızda da daha önce bahsetmiştik zaten. Hani yumurta tüketelim mi tüketmeyelim mi diye. E, her iki kitabımızda kolesterol yalan mı gerçek mi ve yaşam tarzınız kaç puan kitabında yumurtaya değindik. Bir de burada değinmek istedim. Çünkü insanlar çok soruyorlar. Kalp hastaları yumurta yesin mi? Yani yumurta e, zararlı mı değil mi? Gerçekten yumurta ile ilgili hani çok e, tartışma var ve tabii temel nokta da şu, yumurtanın içerisinde bulunan kolesterol miktarı. Yani yumurta gerçekten bakıldığında hani kolesterol miktarı bir miktar yüksek. E, biz diğer taraftan ne yapıyoruz? Kalp hastalarında kolesterolü birazcık düşürmeye çalışıyoruz ve hani bir taraftan ilaç veriyorsunuz kolesterolü düşürmek için, diğer taraftan yumurtayla arttırıyoruz. Hani ne yapalım? Yumurtayı kısıtlayalım mı? Hiç kullanmayalım mı? Ben kendi yaklaşımımı size söyleyeyim. Şimdi yumurta gerçekten hani çok iyi bir besin kaynağı, iyi bir protein kaynağı. Gerçekten hani sporcular ucuz da olduğu için çok rahat sürekli fazladan fazladan yumurta tüketmeye çalışıyorlar. Ben hani bunda taraftar değilim. Hani diyorum ki özellikle sporcular için hani iki üç tane tamam da beş altı on tane yumurta yemenin bir anlamı yok. Farklı protein, yani e, hayvansal gıdalardan protein alabilirsiniz. Bitkisel gıdalardan alabilirsiniz, işte tahıllardan vesaire. Onlardan alın, bütün proteini e, yumurtadan almanıza gerek yok. Çünkü gerçekten yumurta fazladan tüketildiğinde kolesterol dengesini olumsuz bozuyor. Tabii şu var, yumurta ile ilgili böyle olunca çok çalışma, çok bilimsel çalışmalar da yapılmış. Ben genelde böyle bir literatürde hep karşınıza geliyorum. Ve bilimsel çalışmalarda şöyle bir nokta var. Gerçekten yumurta tüketildiğinde lanetli kolesterol dediğimiz kolesterolde bir miktar artış oluyor. Kötü yönde etkiliyor. Ama e, beraberinde genelde bunda hayırlı kolesterolde de bir miktar e, artış olduğu için yani iyi kötü dengesinde bozulma az oluyor. Özellikle günde bir tane yumurta tüketiminde. Bu açıdan hani ben genelde kalp hastalarına diyorum ki yani yumurta tüketmek istiyorsanız günde bir tane yumurta tüketin ama haşlama olarak tüketin. Çünkü burada temel olayımız sadece yumurtayla kalmıyor. Yumurtayla beraber tükettiğimiz şeyler. Yani siz yumurtanın yanına işlenmiş et ürünleri, Ben şunu işte jambonlu yapayım, salamlı yapayım, sucuklu yapayım, işte pastırmalı yapayım, ondan sonra kavurmalı yapayım, üstüne biraz da tereyağı koyayım vesaire diye yaptığınızda hani yumurtadan alacağınız kolesterol kat kat fazlasını <laughs> almış oluyorsunuz. Ne oluyor? Bu sefer suçlu yumurta oluyor. Aslında suçlu burada yumurta değil, yumurtanın beraberinde. Burada yumurtaya arkadaşlık edenler oluyor. Biliyorsunuz biz ger- gerçekten kalp hastalığında işlenmiş et ürünlerini çok önermiyoruz. Hiç önermiyoruz. Diyoruz ki taze et tüketin diyoruz. Peki burada biz ne yapacağız? Ee, günlük iki tane yumurta tüketildiğinde gerçekten günlük kolesterol sınırımıza varıyoruz. Yani ben kalp hastalarında hani normal e, kalp hastalığı bulun, bulunmayanlarda kolesterol sınırını birazcık daha hani geniş tutuyoruz ama kalp hastalığı olanlarda kolesterol sınırına biraz daha dikkat ediyoruz. Çünkü yumurtayı fazla tükettiğinizde bu iyi kötü dengesinde biraz bozulmalar olabiliyor. Ve o açıdan ben diyorum ki yumurtayı tüketin ama bir tane tüketin. Peki çok az yağlı ben tavada yapmak istiyorum ama bir tane de kesmiyor beni. Ne yapayım? Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben o tür durumlarda genelde şey yapıyorum. Yani bir yumurtayı alıyorum. Yanına da bir tane beyaz. Beyazını katıyorsunuz. Biraz daha genişletmiş oluyorsunuz. Peki yine beni kesmiyor. Ya işte ben içine etler vesaire şunlar bunlar koymak istiyorum. Ne koyabilirsiniz biliyor musunuz? Soğan koyun, biber koyun. Gerçekten onu ıspanak koyun, yani sebze koyun. Gerçekten çok güzel oluyor. Yani ve doyurucu oluyor. Bunları da yapabilirsiniz. Etli yumurtaya alternatif olarak bunu da yapabilirsiniz. Peki sonuç olarak hani biz geldiğimizde kalp hastaları yumurta yesin mi yemesin mi? Kalp hastaları yumurta yiyebilir ama bahsettiğim gibi benim önerim bir tane. Onun dışında hani bazıları şey olur, hani sonuçta yumurtaların da büyükleri vesaire farklı. Hani bir de tabii şu var, hani serbest gezen midir, işte kafesteki yumurtalar, onlarla ilgili de tartışmalar çok var. Tabii hepsinde protein, belli bir protein vesaire şey var. İşte serbest gezenlerdeki mineral dengesi, vitaminler birazcık daha farklı olabiliyor. Yani şu demek, hani serbest gezen en sağlıklısı, işte kafes yumurtası sağlıksız demek anlamına gelmiyor. Serbest gezen tavuk yumurtası kafes yumurtasına göre daha sağlıklı, daha avantajlı ama siz diğerini de tüketebilirsiniz anlamına geliyor. Peki ben de yumurta porsiyonumu birazcık düşürmek istiyorum. Yumurtayı küçük tüketebilirsiniz. Bıldırcın yumurtası tüketebilirsiniz şey olarak. Ama en önemli nokta şu var. Dediğim gibi hani bir sarı koyarsınız, iki beyaz koyarsınız. O şekilde yapabilirsiniz. Ee, ama bir de şöyle bir nokta var. Özellikle doğuştan gelen kolesterol yüksekliği olan kişiler var. Mesela biz bu hastaları kolesterolün belli bir noktaya düşürmeye çalışıyoruz. Kolesterol düşmüyor. Mesela ilaç veriyoruz. İlaçla ilgili yan etkiler oluyor. İlacı biz istediğimiz noktaya doza çıkaramıyoruz ve sonuçta kalp krizi geçirmiş, damar hastalığı var, tekrarlayan sıkıntılar oluyor. İşte bunlar da diyoruz ki ya yumurtayı her gün yerine gün aşırı tüketin ya da haftada bir iki tüketin diyebiliyorum. Yani özel hasta grubunda. Ama genel olarak genelde hani benim tercihim günde bir tane haşlanmış yumurta şeklinde.
Yani kalp hastalarına yumurta yasak değil. Kalp hastalarına yasak olan nedir? Trans yağlardır. Benim sevmediğim, kalp hastalarında önermediğim e, işlenmiş et ürünleridir. Sakatat grubudur. İşte onun dışında e, dışarıdaki hazır kızartılmış, fırınlanmış gıdalardır. Beyaz unlu mamullerdir. Bunları kalp hastalarına önermiyorum. Yumurtayı öneriyorum ama nasıl unutmayın, günde bir tane haşlamış olarak. Evet. Sağlıkla kalın diyoruz. Bugünkü programımızda sonuna geldik. Bir sonraki Kalbini Sev programında farklı bir konu başlığıyla yine birlikte olacağız. Evet, eğer programımızı beğendiyseniz diğer programlarımız için de çevrenizde siz de paylaşımı, sağlıklı yaşama katkı sunun diyoruz. Hoşça kalın.